Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Seyyidül İstiğfar ve yedi salavatlardan bahsedeceğim size. Videoma başlamadan önce eğer kanalımı beğeniyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu yedi salavatlar arkadaşlar çok mühim istekler için çok tesirli bir dua şeklidir. Eğer çok istediğiniz bir şey varsa, çok mühim bir konu varsa bu konu hakkında bu yedi salavatı okuyabilirsiniz arkadaşlar. Çok mühim bir isteği olan kimse sabah namazından önce seher vakti kalkar. Abdestini alır ve kıbleye dönerek oturur. Önce Seyyidül İstiğfar'ı yedi defa okur. Gözyaşları ile Allah'tan affolunmasını ister. Sonra da salavatları birer kere okur. Bu salavatlar birer defa okunduklarında binlerce salavat okunmuş sevabı verilen salavatlardır. Buna devam eden kimse Allahu Teala'nın izniyle hayırlı isteklerine kavuşur. Seyyidül İstiğfar'ı okuyan kişi o gün ve gece vefat ederse cennete girer veya cennet ehli olur. Hadisi şerif Sahih-i Buhari beş bin sekiz yüz kırk sekiz. Seyyidül İstiğfar'ı sabah veya akşam okuyup vefat eden kişi manevi şehit olarak vefat eder. Kenzül Ummal üç bin beş yüz doksan sekiz numaralı hadis-i şerif. Seyyidül İstiğfar yedi defa okunur arkadaşlar. Okunuşunu alta yazıyorum. Altta belirttiği gibi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar bu tür videoların devamı için kanalımı beğenip abone ol butonuna basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.